Müslim-i Şerif'teki bir hadisi şerifiyle ona teveccüh mevzunda Ebu Hureyre radıyallahu anh, Allah Resulü'nün iltifat edip kendisine kedicik babası dediği bu büyük insan, bu Devsin Sultanı, sahabi arasında en çok hadis rivayet edenlerden. Karın tokluğuna 3 günde bir yemek mi, 2 günde bir yemek mi, Allah Resulü'nün kapısından ayrılmayan, peştimal bulduğu gün çaka yaparak gezen, o günü bayram sayan bu insan, Allah Resulü'nden hiç ayrılmadığı için Esrar-ı Nebevi'ye bir hakkın vakıf idi. Bir hususu da o dile getiriyor. Resul-i Ekrem'in arkasında namaz kılıyordum. O Allahu Ekber deyip tekbir aldıktan sonra Fatiha'yı okumadan evvel bir hayli duruyordu. Bu durmalarda Allah Resulü çok dualar okumuştu. Bir, bizim okuduğumuz Subhaneke Allahumma ve bihamdik ve tebâreke esmuk ve teâlâ cedduk ve la ilahe gayruk duasını okumuştu. Hazreti Şafii'nin istinbatı bir kısım sahabeden rivayetleriyle Allahümme inni veccehtu veche ileyk ayetini okumuş. Bu duayla Allah'a teveccüh etmişti. Ebu Hureyre de o zaman sorduğunda, Ya Resulallah büyük bir sükût geçiyorsunuz. Ne diyorsunuz orada? Allahu Ekber deyip Bismillah çekip Fatiha'ya başlamadan evvel büyük bir sükût boşluğu var orada, ne diyorsunuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle dediğini naklediyor. Allahümme nakkini min hatayaya kema yunakka thevbul ebyedu mined-denes. Vasilni bil ma'i ve's-selci vel berd. Allahümme ba'id beyni ve beyne hatayaya kema ba'adte beynel meşrik vel mağrib. Allah'ım beni hatalarımdan öyle temizle ki tıpkı çamaşırın temizlenip temiz olduğu gibi, pırıl pırıl olduğu gibi beni hatalardan öyle temizle. Beni nasıl selim fıtratla dünyaya gönderdin? Nasıl günahlardan pak, ari olarak gönderdin? Beni hatalardan, seyyiattan öyle temizle ki öyle temiz bir çamaşır gibi olayım, senin huzuruna öyle geleyim. Burada Nebi yine bir sırra parmak basıyor. İnsan, insanın içinde kalp gibi zahiri kirlerden masum kalacak bir durumda değil. İnsan tıpkı insanın gözü gibidir. İnsan tıpkı insanın burnu gibidir. İnsan tıpkı insanın ağzı gibidir. Oralar ne kadar temiz olursa olsun toz konmakta, toprak konmakta ve fakat Allah'ın kurduğu mekanizmayla süpürlenmekte ve temizlenmektedir. Gözler mütemadiyen temizlik yapmaktadır. Burnun içinde bir mekanizma mütemadiyen temizlik yapmaktadır. Bunun nasıl olduğunu tevhid delillerini anlatırken burun faslında arz etmeye çalışmıştım. Ağzın içinde bu temizlik ameliyesi devam etmektedir. Fakat temizlik bir kirlenmeye delalet etmektedir. Demek ki bazı toz toprak konuyor. Demek ki bazı gubar geliyor oraya konuyor. Onun için temizlik yapılıyor. İnsanın sırtındaki çamaşır da böyledir. Havayla temas ettiği müddetçe, tozun toprağın içinde bulunduğu müddetçe, yerde yürüdüğü, havayı teneffüs ettiği nispette, insan olarak yaşadığı nispette çamaşırı da kirlenecektir. Ama kirlendikten sonra yıkanacaktır. Eski berrak halini, temiz, pak halini alacaktır. Aynen öyle de. Yeryüzünde insanın fıtratının muktezası. Büyüğe küçük çapta günah, küçüğe de büyük çapta günahlar gelecektir.
Büyüğün sırtına küçük bir tepe gibi, küçüğün sırtına da Everest tepesi gibi büyük günahlar gelecektir. Büyük, büyüklüğü nispetinde günahtan korktuğu için küçük günahlara musap olacak. Küçük Allah'ı bilemediği için büyük günahlara maruz kalacaktır. Her ikisi de temizlenecektir. İşte bu temizlenmede tıpkı çamaşırın temizlenmesi gibi Nebiler Nebisi, Resuller Resulü, Allah'ım kema yunakka thevbul ebyedu mined-denes. Çamaşırın kirden arınması, temizlenmesi gibi kirlenen beni hatalarımdan öyle temizle, öyle berrak eyle. Allah'ım beni suyla, karla, doluyla temizle, yıka, pak et. Burada ufkumun çok üstünde, idrakimin çok üstünde bir kısım sırlar anlatıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat herhalde bunlarla bir kısım hususlara parmak basılıyor. İnsandaki bir kısım garizeler var, hayvani hisler var, behimi hisler var, şehevi hisler var, akli bir kabiliyet, bir meleke var, öfke var insanda. Bunlar insanda ateşini şeyler yapar. Cehennemi netice verecek ateşini şeyler yapar ki Allah Resulü başka bir hadis-i şerifiyle bu hususta parmak basar. Öfke şeytandandır. Öfkelendiğiniz zaman abdest alıverin. Abdest su ateşi söndürdüğü gibi abdest alma öfkeyi öyle söndürür. Görmüyor musunuz adam öfkelendiği zaman gözleri nasıl kızarıyor demek suretiyle işin psikolojik yönünü de anlatmaktadır. Aynen bunun gibi. Nasıl kar, su, dolu bunlar ateşi söndürür. Öyle de bunlar insandaki bir kısım garizeleri bertaraf eder. İnsanın hayvani hislerinin başına vurur. İnsanın behimi hislerinin başına vurur. Akli melekesinin başına vurur. Allah'ım işte harareti dolunun, ateşin, buzun, yağmurun, suyun söndürdüğü gibi sen lütfunla, kereminle, rahmet nesimiyle, rahmet aleminden gelen şeylerinle benim içimdeki bu garizeleri söndür, beni yıka, temizle demek suretiyle teveccühte bulunuyor. Ve sözlerini şu mübarek vecize ile tamamlıyor. Ve ba'id beyne hatayâye kema ba'atte beynel meşriki vel mağrib. Şark ve garp arası gibi hatalarla benim aramı aç Allah'ım diyor. Hatalarla, yalanla benim aram şarkla garp gibi olsun. Hıyanetle benim aram şarkla garp gibi olsun. Denaetle benim aram şarkla garp gibi olsun. Hileyle benim aram şarkla garp gibi olsun. Gafletle benim aram şarkla garp gibi olsun. Sürçmelerle benim aram şarkla garp gibi olsun. Uyuyarak namaz kılmakla benim aram şarkla garp gibi olsun. Gözyaşı dumuruyla benim aram şarkla garp gibi olsun. Kur'an'ı anlamamakla benim aram şarkla garp gibi olsun. İşte bu duayı okuyorum diyordu Ebu Hureyre'ye. Tekbir aldıktan sonra Allah'a teveccüh edecek. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyecek. Ama ondan evvel Allah'a böyle teveccüh ediyor, gönlünü veriyor. Ondan sonra muvaffak olmuş bir insan olarak buna hamd ediyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyor. Allah bizi de bu vadide muvaffak kılsın ve böylesine gönülden, ruhtan, dimadan hamd etmeyi müyesser kılsın, müyesser eylesin İnşallah.